Yaratıcı Tanrıça Yayuçı Hanım. Türk, Karaçay-Balkar ve Altay mitolojilerinde önemli bir konuma sahip olan yaratıcı bir tanrıçadır. Aynı zamanda Yayguçı veya Zayaçı Hanım olarak da bilinir. Ona atfedilen nitelikler ve insanlar üzerindeki etkileri mitolojik dünyanın derinliklerinde iz bırakır. Yayuçı Hanım'ın en önemli niteliklerinden biri, insanlara çocuk yapmaları için kut göndermesidir. Kut, yaşam enerjisinin kaynağıdır ve Yayuçı Hanım aracılığıyla insanlara ulaşır. O, göğün dördüncü katında yaşar. Bu da onun yüce bir konumda olduğunu ve insanların hayatlarının önemli bir parçası olduğunu vurgular. Yayuçı Hanım'a bağlı olan yaratıcı ruhlar da önemli bir yer tutar. Bu ruhlara yayaklar veya yayanlar denir ve onlar da insanların yaşamlarına doğrudan etki ederler. Yayuçı Hanım'a ulaşmak için kamlık yapan şamanlar, göğün dördüncü katına yükselirler ve burada Yayuçı ile iletişime geçerler. Bu iletişim sırasında evli erkeklerin törene katılması ve şamana yakın durmaları önemlidir. Çünkü bu, kutun doğru şekilde iletilmesini ve çocuk sahibi olmayı temsil eder. Karaçay-Balkar mitolojisinde Yayuçı adı, Certeyr'in diğer bir adı olan Dayuçı olarak da korunmuştur. Yayuçı Hanım'ın önemli bir görevi, insanlara kısırlık ve çocuk sahibi olma konusunda yardımcı olmaktır. Bu nedenle, şamanlar elimizdeki tüm soruları ve dilekleri Yayuçı Hanım'a ileterek onun yardımını sağlamaya çalışırlar. Yayuçı Hanım'ın tuttuğu kimliği, büyük bir sır olarak kalan şamanların yanı sıra, diğer insanlar da ona saygı duyar ve onun gücüne inanırlar. Kamlık yapan şamanlar, Yayuçı Hanım'a ulaşmak için uzun ve zorlu bir yolculuk yaparlar. Bu yolculukta, doğaüstü güçlerle dolu olan dağlar ve derin ormanlar geçerler. Ancak, kamlık yapan şamanlar, bu zorlu yolculuktan geçerek Yayuçı Hanım'la iletişime geçmeyi başarır ve onun büyük yardımını alırlar. Günümüzde de hala, Karaçay-Balkar halkı, Yayuçı Hanım'a saygı göstermeyi sürdürür. Özellikle, evlenmek ya da çocuk sahibi olmak gibi önemli konularda, medyumlar aracılığıyla ona dua edilir ve yardımı istenir. Yayuçı Hanım'ın gücü ve yardımı, hala inanılan ve değerli bir konudur ve insanlar onun bereketine inanarak dualarını iletmeye devam ederler.